Değerli basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde açıkladığı TOKİ'nin seksen bir ilde hayata geçireceği İlk Evim, İlk İş Yerim adlı Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi ülkemiz genelinde çok büyük heyecanla karşılandı. Gençler, emekliler, şehit yakınları, gaziler ve engellilerin öncelikli olarak faydalanacağı projede yirmi beş Ekim'de on yedi ilde beş bin konutun temeli atılacak. İlk etapta iki yüz elli bin, toplamda beş yüz bin konut inşa edilecek. Dar gelirli binlerce vatandaşı kira öder gibi yuva sahibi yapacak evlerin hızla tamamlanarak azami iki yıl içinde bitirilip teslim edilmesi amaçlanıyor. Sosyal konutların yapımına devlet desteği sağlanarak fiyatlar düşürüldü. Maliyetin yaklaşık yüzde kırkı sübvanse edildi. Bu şekilde iki artı bir konut fiyatları altı yüz sekiz bin lira, taksitleri iki bin iki yüz seksen liradan, üç artı bir konut fiyatları sekiz yüz elli bin lira, taksitleri ise üç bin yüz seksen yedi liradan başlıyor. TOKİ İlk Evim adıyla dar gelirli vatandaşlarımıza konut inşa ederken İlk İş Yerim adıyla toplam yirmi sekiz ilimizde de ilk kez on bin sanayi sitesi inşa edecek. Böylece esnafımıza da uygun şartlarda iş yerine, e, atölyesine kavuşma imkanı sunuluyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi bu sosyal konut projesinde bir ilke daha imza atılıyor. Evimi ben kendim yapabilirim diyen vatandaşlarımız için de altyapısı hazırlanmış bir milyon arsa satışı hazırlanıyor. bir milyon, bir milyon konut yapılacak arsalar altyapısı, elektriği, suyu, yolu yapılmış halde vatandaşlarımızın hizmetine sunulacak. Değerli e, basın mensupları, dünyanın en büyük sosyal konut projesi diyebileceğimiz bu projeye vatandaşlarımız da çok yoğun ilgi gösterdi, göstermeye de devam ediyor. Başvuru sayısı beş milyonu geçmiş durumda. Bu rekor bir başvuru sayısıdır. Vatandaşımızın Sayın Cumhurbaşkanımıza güveninin bir yansımasıdır. Vatandaşımız da çok iyi bilmektedir ki Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir söz verdi mi, bir proje ortaya koydu mu o mutlaka gerçekleşir. TOKİ aracılığıyla sosyal konut projeleri kapsamında son yirmi yılda bir milyon yüz yetmiş bin konut ürettik ve hak sahiplerine teslim ettik. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde AK Parti olarak yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyor. Projenin ülkemize ve aziz milletimiz için tekrar hayır olmasını diliyorum. Değerli basın mensupları, yarın yedi Ekim Cuma günü alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya, dünyayı teşriflerinin seneye devresini idrak edeceğiz. Bu vesileyle milletimizin ve tüm İslam aleminin Mevlid Kandilini tebrik ediyorum. Rabbimden bu mübarek gece vesilesiyle İslam dünyasının birliğini, beraberliğini, dayanışmasını, güçlendirmesini, tüm insanlığın yürek acılarını ve gözyaşlarını dindirmesini niyaz ediyorum. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Yüce Allah'ın bütün insanlığa rahmet ve hidayet vesilesi olarak gönderdiği son peygamber ve rehberdir. O güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiştir. Sevgili peygamberimizin sünneti Kur'an-ı Kerim'in hayata dönüşmüş şeklidir. Kur'an'dan sonra İslam'ın ikinci temel kaynağıdır. Değerli basın, değerli basın mensupları, bu duygu ve düşüncelerle yarın idrak edeceğimiz Mevlid Kandili'nin sevgili peygamberimizi yakından tanıma, getirdiği ilahi davete yönelme ve anlamaya vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.